Sevildiğini bilerek büyür. Çünkü sevildiğini bilmek güzel şey.
Cihan torunum yok. Sizin yüzünden. Hepsi sizin yüzünüzden.
Yemin ederim ben kimseye bir şey söylemedim.
İlgin var mı bu mevzuyla?
Dizimiz bu akşam 20 bölümüyle ekranlara gelecek. Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Cihan Deniz aniden ortadan kaybolacaktır ve herkes Cihan Deniz'i aramak için seferber olacaktır. Alya ve Sadakat Hanım ilk defa annelik duygusu hissedince Sadakat Hanım ve Alya arasında güzel bir bağ oluşacaktır. Bu karmaşa sırasında Uğur, Alya'nın karşısına çıkıp beklenmedik bir teklifte bulunacaktır. Deniz Cihan'ı Ecmel'in kaçırdıktığını düşünüyoruz. Deniz'i Cihan kurtaracaktır. Ama bu sahne diğer bölümde olabilir. Alya, Uğur'un bir teklifte bulunduğunu söyler ve Cihan ile Uğur arasında bir gerginlik oluşur. Nare ise sonunda annesiyle yüzleşecektir. Sizin yeni bölüm hakkında düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda belirtin. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin.